Belki de sadece bana öyle geliyordur, bilmiyorum. Ama siz de hissediyor musunuz? Sanki dünya bir gecede daha az çekici, daha az gizemli ve çok daha sıkıcı bir yer haline geldi. Nereye gidersem gideyim, sanki orayı daha önce görmüş gibiyim. Dünyanın öbür ucuna da gitsem aynı kahve zincirlerini, aynı kıyafet markalarını, hatta birbirine benzeyen insanları görüyorum. Her şey fabrikasyon. Her şey önceden paketlenmiş. Sanki gezegenimiz büyüsünü, hayat ise gizemini kaybetti. Eskiden dünya çözülmesi gereken bilmecelerle dolu dev bir labirentti. Şimdi ise her köşesi aydınlatılmış, her sırrı ifşa edilmiş devasa bir alışveriş merkezine dönüştü. Macera ve keşif artık sadece nostaljik kelimeler, deneyimler bile birer ürün gibi raflarda satılıyor. Ve biz parlak ama ruhsuz dünyanın ortasında kendimize şu soruyu soruyoruz. Geriye merak edecek ne kaldı? Keşfedilecek ne kaldı? Ruhumuza gerçekten dokunacak bir deneyim kaldı mı? doksanlı yılları hatırlıyorum. İnternetin henüz emeklediği, cep telefonlarının lüks olduğu zamanlar. Çocukken dünyanın büyüklüğü karşısında dehşete düşerdim. Sadece evren veya yıldızlar değil, kendi şehrim bile bana keşfedilmeyi bekleyen devasa bir yer gibi gelirdi. Babamın Kuzey Amerika hakkında bir kitabı vardı. Kapağında New York'un o eski ikiz kuleleri. Saatlerce o fotoğrafa bakardım. O uzak şehir hakkında bildiğim tek şey o flu fotoğraftı. Ve bu az bilme hali beni büyülerdi. Ansiklopedileri karıştırır, haritalara bakıp o çizgilerin, o nehirlerin gerçekte nasıl göründüğünü hayal ederdim. Madrid, Tokyo, Paris. Bu şehirler birer sırdı. İsimleri ve haritadaki yerleri dışında hiçbir şey bilmemek onları zihnimde efsanevi yerlere dönüştürürdü. O zamanlar dünya büyük, tehlikeli ve heyecan vericiydi. Çünkü bilinmezlik vardı. Ama son yirmi yılda teknoloji bunu elimizden aldı. Bugün İspanya'nın en ücra sahil kasabasını bile Google haritalar ile santim santim gezebiliyorsunuz. Gitmeden önce otel odanızın manzarasını, yiyeceğiniz yemeğin fotoğrafını, hatta sokaktaki kediyi bile görüyorsunuz. YouTube'da o şehri sizin için gezmiş, yorumlamış yüzlerce influencer var. Sonuç ne? Oraya gerçekten gittiğinizde hayalinizdeki o keşif duygusu paramparça oluyor. Çünkü sürpriz yok, bilinmezlik yok. Zaten bildiğiniz bir şeyi canlı kanlı görüp onaylamaktan öteye gidemiyorsunuz. Dünya artık bir keşif sahası değil, vitrindeki bir pasta gibi. Sadece bakıp tüketiyoruz. Norveçli filozof Peter daha yirminci yüzyılın başında bu tehlikeyi görmüştü. Buna manevi işsizlik diyordu. Teknoloji hayatımızı o kadar kolaylaştırdı ki ruhumuzun olgunlaşması için gereken o zorlu mücadeleyi, o manevi emeği elimizden aldı. Düşünün, on sekizinci yüzyılda Amsterdam'dan Tokyo'ya gitmek ne demekti? Aylarca süren tehlikeli bir gemi yolculuğu, fırtınalar, hastalıklar, korsanlar, belki de eve asla dönememe riski. Ama o Tokyo'ya varan kişi, yola çıkan kişiyle aynı değildi. Yolculuğunun zorluğu deneyime bir derinlik ve anlam katıyordu. Bugün ise Tokyo'ya gitmek ne? Akıllı telefondan bilet al, uçağına bin, film izle, in. Sadece yirmi saatlik konforlu bir yer değiştirme. Peter haklıydı.
Uçaklar coğrafyayı fethetti ama yolculuğun ruhunu öldürdü. Artık varmak o kadar kolay ki yolda olmanın bir anlamı kalmadı. Bu sadece seyahat için geçerli değil. İlişkilerimize bakın. Eskiden biriyle tanışmak cesaret isterdi. Reddedilme riski vardı, göz teması vardı, belirsizlik vardı. O kıvılcım değerliydi çünkü nadirdi. Şimdi Tinder'da sola kaydır, sağa kaydır. İnsanlar birer katalog ürünü, ürününe dönüştü. Daha iyisi bir sonraki kaydırma olabilir hissi. Elimizdekine değer vermemizi engelliyor. Seçeneklerimiz sonsuz ama bağlarımız zayıf. Ve son olarak her şeyin birbirine benzemesi. Tokyo'da bir caddede yürürken şunu fark ettim. Dünyanın öbür ucundayım ama etrafımdaki mağazalar Hollanda'daki evimin yanındakilerle aynı. Zara, Starbucks, McDonald's. Sanki bu markalar sadece ülkeleri değil, zihinlerimizi de kolaylaştırmış. Eskiden Paris'e gittiğinizde Paris'te olduğunuzu hissederdiniz. Küçük fırınlar, yerel dükkanlar, farklı bir para birimi, o zorluk, o yabancılık hissi size başka bir yerdeyim dedirtirdi. Şimdi ise her yer küresel bir tek tipleşmenin parçası. Güney Koreli filozof Byung, aynının terörü diyor. Farklı olanı, yabancı olanı yok ediyoruz. Her şeyi pürüzsüz, tanıdık ve konforlu hale getiriyoruz. Algoritmalar bile bize sadece sevdiğimiz şarkıları, bizim gibi de düşünen insanları, katıldığımız fikirleri sunuyor. Kendi yankı odalarımızda sürekli kendimizi tekrar ediyoruz. Peki neden hiçbir şey heyecan vermiyor? Çünkü heyecan bilinmezlikten doğar. Çünkü anlam zorluktan doğar. Çünkü keşif farklılıktan doğar. Biz güvenli, konforlu ve öngörülebilir bir dünya kurduk. Ama bedel olarak hayatın o vahşi, o ürpertici ama bir o kadar da canlı ruhunu feda ettik. Her şeyi görüyoruz ama hiçbir şeyi hissetmiyoruz. Her yere gidiyoruz ama hiçbir yere varmıyoruz. Belki de tekrar heyecanlanmak için biraz kaybolmaya, biraz zorlanmaya ve biraz da bilmemeye ihtiyacımız vardır. Dinlediğiniz için teşekkürler.